Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba, görüldüğü üzere saat yirmi üç otuz dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. BIST yüz endeksi bugünü negatif kapattı. Günlük bazda yüzde bir virgül seksen birlik düşüşle on bin dört yüz seksen altı puandan günü tamamladı BIST yüz endeksi. Ee, videomuzun esas konusu olan Çemaş hissesi CEMAS ise günü yüzde dörde yakın kayıpla üç virgül altmış yedi liradan kapattı. Çemas'taki düşüş yüzde üç virgül doksan üç olarak gerçekleşti. Son beş işlem günündeki düşüş, düşüş ise yüzde on beşe yaklaştı. Bugün önemli kap bildirimleri vardı. Bunlara birlikte göz atalım. İstatistiki verilerine göz atalım. İstatistiki verileriyle başlayalım. Gün içerisinde en düşük üç lira elli dört kuruşu gördü. En yüksek üç, üç lira seksen altı kuruşu gördü ise ve ağırlıklı fiyat ortalaması da üç lira altmış sekiz kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının bir kuruş kadar altında gün kapanışı yaptığını görüyoruz. Öğlen saatlerinde bugünün dibini görmüştü. E, hissenin bir de devre kesiciye girmesi var. Ona da zaten e, hemen hemen bu saatlerde saat bir dolaylarında on beş dakikalık devre kesici arası vardı. Ancak devre kesicinin ardından da bir aşağı hamle daha yaptırdılar ve ardından peyderpey toparlandı. E, üç yetmişin üzerini görse de burada tutunamayarak üç altmış yediden günü tamamladı. Hacmi altmış iki milyon yedi yüz yetmiş yedi bin lot oldu. Bunun da T L karşılığı iki yüz otuz bir milyon lira olarak gerçekleşti. Hacim rakamları bu şekildeydi. A K D'sine geçmeden önce şu kaplarına değinelim ve ardından A K D'sine geçelim. Kar payı dağıtım ile ilgili genel kurul kararından başlayalım. Dün gelen kaptı ve yine ardından devre kesmişti. Bu kapın da ardından anımsanacağı üzere. Buna göz atalım birlikte. Geçtiğimiz yıl elde ettiği net dönem karından şirket kar payı temettü dağıtmama kararı aldı. Bununla birlikte oy birliği oluşmadığını görüyoruz. Pek çok e, muhalif oy da var. Bununla birlikte yine de şirket e, yönetim kurulundan, daha doğrusu olağan e, genel kuruldan temettü dağıtmama kararı çıkmış oldu. Bu şerhlere, şerh düşmelere, muhalefet oylarına rağmen diyebiliriz. E, gelelim bugün seans kapanışının ardından gelen kap bildirimine. E, şirketin katılım endeksine alınmasına yönelik olarak önemli bir kap bildirimi geldi. Onlarca hisseye dair aslına bakarsanız katılım endeksi değişimlerine yönelik olarak e, kamu aydınlatma platformuna bildirim geçildi. BIST yüz, e, pardon Borsa İstanbul yönetimi tarafından.
E, katılım endeksine baktığımızda BIST elli katılım endeksine alındığını görüyoruz Çemaş Döküm'ün. Şurada görüldüğü üzere artık BIST katılım elli endeksinde işlem görecek Çemas. E, bu da önemli. Niye? E, katılım endeksi hassasiyeti olan yatırımcılar için e, bu kıstasa girmiş olması ve katılım endeksine e, yatırım yapan, katılım endeksine dahil olan hisselere yatırım yapan e, bireysel ve kurumsal yatırımcıların ilgi alanına girmesi, özellikle bunu da BIST katılım elli endeksine dahil olarak yapmış olması bundan sonraki süreçte orta uzun vade için pozitif gelişmelerden biri olarak söyleyebiliriz. Ve son olarak A K D'sine de göz atalım ve videomuza son verelim. Hissenin bugünkü e, alım tarafında ilk sırada Yapı Kredi'yi görüyoruz. üç milyon lottan fazla almış. İş Yatırım iki buçuk milyon lotu aşkın alım yapmış. Ziraat bir milyon sekiz yüz otuz bin lot. Ak Yatırım bir nokta yirmi milyon, bir nokta iki yüz milyon lot. Ee, Ünlü Menkul dört yüz doksan beş bin lot ve diğer aracı kurumlarda iki milyon sekiz yüz bin lot dolayında alım yapmışlar. Satış tarafında vakıf yatırımı görüyoruz ilk sırada. E, tahtayı satış tarafında adeta sürklase etmiş yedi milyon yedi yüz yetmiş bin lot ve satış tarafındaki payı yüzde altmış beş görüldüğü üzere satıcılar arasında. E, yani vakıf yatırımın bugün tahtayı baskıladığını söyleyebiliriz. Deniz Yatırım bir buçuk milyon lota yakın satmış. Bank of America bir milyon lotun üzerinde. Garanti B B V A bir milyon lot, A bir Kapital yüz elli bin lot ve diğer aracı kurumlarda dört yüz altmış bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satıcıların bir, biraz daha e, ağır bastığı bir A K D görüyoruz. Özellikle vakıf yatırımdan çıkan malın bir miktar piyasaya dağıldığı söylenebilir. Özellikle diğer kalemine üç milyon lota, lota yakın e, hisse gitmesi önemli. E, satış tarafında diğer kaleme ancak dört yüz altmış bin lotluk pay edinmiş. E, A K D'de satış, satıcıların ağır basması zaten tahtada da kendisini gösterdi ve hisse günlük bazda yüzde dörde yakın seviyede değer kaybıyla günü tamamladı üç lira altmış yedi kuruştan. E, BIST yüz endeksi de açıkçası kötü bir performans gösteriyor. Bankacılık hisseleriyle, bankacılık endeksiyle, X-Bank endeksiyle BIST yüzü yükseltmişlerdi. E, ve pek çok tahta buna eşlik etmemişti ama BIST yüz düşerken yan tahtaların neredeyse tamamı değer kaybediyor. Görüldüğü üzere son beş işlem gününde Cemas'ın düşüşü yüzde on beşi buldu. Son bir ayda ise yüzde altıya yakın bir değer kaybı mevcut. üç buçuk lira seviyelerinde önemli desteği var Cemas'ın. Umarım buralardan döner. Onun da altına sarkacak olursa üç yirmiler bir destek seviyesi daha görünüyor. üç buçuk ve üç yirmiyi sıralı destek seviyeleri olarak belirtebiliriz Cemas'ta.
E, direnç seviyesi, ilk direnç seviyesi artık dört lira ve üzerinde de dört yirmi beş olarak dikkat çekiyor. İlk iki direnç noktası bu şekilde. E, mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölerek kademeli alım satım yapmaya özen gösterin. E, borsada malum beklenmeyen olumlu ya da olumsuz haberler gelebiliyor. E, bu nedenle mutlaka kenarda yedek akçeniz bulunsun ki e, gerekli durumda maliyet düşürebilirsiniz. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ee, yarın için şimdiden herkese bol kazançlar diliyoruz.